Bugün Türk müziğinin ve televizyonunun önemli isimlerinden biriyle karşınızdayım. Ayşegül Aldinç, hem sesiyle hem de oyunculuğuyla bir döneme damga vuran, yetenekleriyle hayranlık uyandıran bir sanatçı. Şarkıları, sinemadaki güçlü performansları ve her daim enerjik sahne duruşuyla tanınan Ayşegül Aldinç'in hayatına, kariyerine ve onu bu noktaya getiren hikayesine dair ayrıntıları bu videoda keşfedeceğiz. Hazırsanız Ayşegül Aldinç'in unutulmaz yolculuğuna birlikte çıkalım. Ayşegül Aldinç'in hikayesi 28 Eylül 1957 sabahı İstanbul'da başladı. Spor yazarı Orhan Aldinç ile resim öğretmeni Süheyla Aldinç'in tek evladı olarak dünyaya geldiğinde kader ona sanatla iç içe bir yaşamın kapılarını aralıyordu. Henüz küçük yaşlardayken kalemi eline aldı. Annesine ve babasına şiirler yazıyor, resimler çiziyordu. Bu sanatsal duyarlılık doğuştan gelen bir yetenekti belki ama bir yandan da içindeki yaramaz ruh kendini göstermekte gecikmedi. Ayşegül öyle haylaz bir çocuktu ki ailesi onu usandırmak ümidiyle yatılı okula göndermek zorunda kaldı. Ancak annesi Süheyla Hanım bu ayrılığa uzun süre dayanamadı. Kızından uzak kalmaya gönlü razı olmayan anne çareyi onun okuluna etüt öğretmeni olarak gidip gelmekte buldu. Yıllar sonra bu dönemi NTV ekranlarında yayınlanan O Anın Hikayesi programında Simge Fıstıkoğlu'na şu sözlerle anlatacaktı. Haylaz bir çocuktum. Erkek çocuk gibiydim. Hatta erkeklerle birlikte sokakta top bile oynardım. Babam benim erkek çocuk olmamı istermiş. Küçükken oğlum derdi bana. Beni sporcu yapmak isterdi. Annesinin görevi nedeniyle sık sık okul değiştiren Ayşegül, ortaokul eğitimini Kandilli Yatılı Kız Lisesi, Davutpaşa Lisesi ve Feriköy Lisesi olmak üzere 3 farklı kurumda tamamladı. Eğitimine yön veren bir başka isim ise Sultanahmet Erkek Sanat Okulu'ydu. Burada teknik resim ve makine ressamlığı eğitimi aldı. Aslında gönlünde yatan meslek iç mimarlıktı. Bu nedenle o dönemde Tatbiki Güzel Sanatlar adıyla bilinen okulun sınavlarına girdi, kazandı da. Ancak iç mimarlık bölümüne puanı yetmeyince seramik bölümüne kayıt oldu. O yıllarda müzikle kurduğu bağ ise daha çok bir tutkuya benziyordu. Ajda Pekkan'ı dinledikçe içinde kıpırdanan bir şeyler vardı. Onun gibi sahnede olmak, onun gibi şarkı söylemek istiyordu. Hatta okulda bile kendini tutamıyor, arkadaşlarının şaşkın bakışları arasında masaların üstüne çıkıp Ajda Pekkan şarkıları söylüyordu. Usta sanatçı yıllar sonra Simge Fıstıkoğlu'na verdiği röportajda Ajda Pekkan'a olan hayranlığını şu sözlerle anlatıyor. Ajda Pekkan hayranıyım ve Ajda Pekkan yüzünden şarkıcı olanlardan biri de benim. Sezen Aksu da söyler bunu. O yüzden en çok Ajda Pekkan'ı dinlerdim. Erol Evgin de dinlerdim. Hatta ona aşıktım bir aralar. Bakkalın oğlu ona benziyor diye bakkalın oğluna da aşık oldum.
Bugünkü adıyla Marmara Üniversitesi Seramik Fakültesinden mezun olduğunda Ayşegül Aldinç'in aklında bambaşka bir hayal vardı. Şarkıcı olmak. Seramiğe yönelmişti belki ama yüreğinin derinlerinde hep müziğin çağrısı vardı. Ancak o dönemin toplum yapısı ve ailesinin endişeleri bu tutkuyu bastırmasına neden oldu. Şarkıcılık ailesinin gözünde sonu pek de iyi bitmeyen bir yoldu. Genç Ayşegül içindeki sesi susturarak öğretmenliğe yöneldi. İlk olarak Anafartalar Ortaokulu'nda resim, ardından İstanbul Akaretler Ortaokulu'nda müzik öğretmenliği yaptı. Fakat sanata tutkusu rutin bir meslek yaşamına sığamayacak kadar büyüktü. Bu nedenle öğretmenliği bırakıp Yıldız Porselen Fabrikası'na geçti. Burada tam 6 yıl boyunca destinatör olarak görev yaptı. Fabrikada çizdiği desenlerin arasında hala sahne ışıklarının hayalini kuruyordu. 1976 yılına gelindiğinde Ayşegül cesur bir adım attı. Ailesine haber vermeden amatör sesler yarışmasına katıldı. Kaderin cilvesi bu ya, babası onu tesadüfen televizyonda izledi. Ayşegül Aldinç o anı yıllar sonra Simge Fıstıkoğlu'na şöyle anlatıyordu. Arkadaşlarıyla bir yerde oturuyorlarmış. Senin kız çıktı demişler. Gözlüğünü takıp televizyona yaklaşmış. Vay, bayağı da güzel söylüyormuş bizim kız demiş. İlk kez orada şarkıcı olmama ikna oldular. Öğretmenlik yaptığı dönemlerde hayat onu önemli bir isimle tanıştırdı. Söz yazarı Mehmet Teoman. Bu tanışma Ayşegül'ün müzik yolculuğunda önemli bir dönüm noktası oldu. Hayalini kurduğu sahnelere adım adım yaklaşırken 1978 yılında Mehmet Teoman'la birlikte ilk profesyonel kaydını gerçekleştirdi. 45'lik plaklarının bir yüzünde Hastane, diğer yüzünde Yorgun ve Mutlu adlı şarkılar yer alıyordu. Bu müzikal birliktelik kısa sürede özel hayata da yansıdı. 1979'da nikah masasına oturdular. Ancak bu evlilik uzun soluklu olmadı. 6 ay sürdü. Ayşegül'ün hem ilk hem de son evliliği olarak hayatında yerini aldı. Usta sanatçı bu ilişkinin perde arkasını ise şöyle anlatıyor. Piyasayı Mehmet Teoman'ın sayesinde tanıdım ama aşık olduğum için evlendim. Meşhur olmak için evlensem daha farklı birini seçerdim. Zaten Mehmet belli bir ışıltısı olan insanlarla birlikte oldu. Onları Mehmet yaratmış olsaydı Mehmet'ten ayrıldıktan sonra yok olurlardı. 1981 yılı geldiğinde Ayşegül Aldinç hayatının dönüm noktalarından birine doğru ilerliyordu. TRT'nin açtığı spikerlik sınavlarına katılmak üzere Ankara'ya doğru yola çıktı. Ancak onun için o yıl yalnızca bir sınav macerası değil, sahne ışıklarına doğru atılacak büyük bir adımı da beraberinde getirecekti. Aynı dönemde Eurovision Türkiye elemelerine de katıldı ve seçmeleri başarıyla geçerek Türkiye'yi temsil etme hakkı kazandı. İrlanda'nın başkenti Dublin'de gerçekleşen 1981 Eurovision şarkı yarışmasında Modern Folk üçlüsü ile birlikte seslendirdiği Dönme Dolap adlı parçayla Türkiye'yi temsil etti. Ayşegül Aldinç Eurovision'a gideceğini daha önceden hissetmiş gibiydi. Hatta bunu bir rüyayla müjdelediğini Simge Fıstıkoğlu'na şöyle anlatmıştı.
Eurovision'a gideceğimi rüyamda gördüm. 3 tane beyaz pullu kuş tepemde dolaşıyor. Rüyamdan sonra anneme, "Anne ben Eurovision'a gideceğim" dedim. Annem güldü. Eurovision'dan sonra annemin karşısına geçip "Ben sana demedim mi" dedim. Usta sanatçı bu uluslararası deneyimin nasıl geliştiğini de aynı röportajında şöyle anlatıyordu. Ben Eurovision'a katılmak istiyordum. Kendi adıma İstanbul İstanbul parçasıyla katıldım. O sırada Modern Folk üçlüsü Dönme Dolap şarkısı için Sezen Aksu ile kayıt yapmışlar. Sonra Sezen vazgeçmiş. Zerrin Özer'le denemişler. Zerrin'e de bir şey olmuş. Solist aramaya başlamışlar. Beni görünce bana bir baktılar. Öyle baka kaldılar. Türkiye elemelerinde birinci ve üçüncü olduk ama orada 18. olduk. Bu iyi bir şey değil. 20 ülke vardı zaten. Ama çok havalı durum oldu. Ne zaman Eurovision'a çıktım, kariyer orada başladı. Eurovision'da sadece sesiyle değil, güzelliği ve sahnedeki duruşuyla da dikkatleri üzerine çeken Ayşegül Aldinç için bu yarışma gerçek bir vitrin oldu. Yarışma sonrasında ekran başındakiler, yapımcılar ve yönetmenlerin ilgisini çekti. Kısa süre içinde oyunculuk teklifleri almaya başladı. İlk rolü 1985 yılında Orhan Aksoy'un yönettiği ve Ediz Hun'la başrolü paylaştığı Acımak dizisiydi. Eurovision'un ardından gelen bu fırsat Ayşegül'ün oyunculukta ne kadar yetenekli olduğunu gösterdi. Bu başarılı çıkışın ardından sinema dünyasında da kapıları aralandı. 1987 yılında usta yönetmen Şerif Gönen'in yönettiği Katırcılar filminde bu kez Türk sinemasının ağır toplarından Kadir İnanır ile birlikte kamera karşısına geçti. Ayşegül Aldinç oyunculuk serüveninin nasıl başladığını şöyle anlatıyordu. Sahneye çıkmadan önceki ilk deneyimim Acımak dizisiydi. Tüm Türkiye beni Eurovision'da görmüştü. Baktılar ki boy, post, fizik yerinde. Bunun rol yeteneği vardır herhalde diye düşünmüşler. Orhan Aksoy bana Acımak dizisinde Ediz Hun'la birlikte başrol teklifinde bulundu. Hayatımın ilk başrolü. Çok ses getiren bir dizi olmuştu. Usta sanatçı, Türk sinemasının karizmatik yıldızlarından Kadir İnanır'la ilgili anısını da şöyle paylaşıyordu. Oynadığım ilk dizi Acımak, ilk film Kadir İnanır'la birlikte Katırcılar. Sette Kadir İnanır'dan korkardık. Hala da çekinirim ben ondan. Oyunculukta elde ettiği kazançları akıllıca değerlendiren Ayşegül Aldinç'in aklında her zaman ilk göz ağrısı müzik vardı. Sahneye ilk kez 1985 yılında Ankara Gazinosu'nda adım atan sanatçı bir yandan oyunculuk kariyerini sürdürürken diğer yandan da müzikte kalıcı bir iz bırakmak için çalışıyordu. O dönem Atilla Özdemiroğlu ile birlikte bir albüm hazırladıysa da içine sinmeyen bu projeyi yayınlamaktan vazgeçti. İçinde tuttuğu hayali gerçekleştirmek için hem sahne hem de dizi ve filmlerden kazandığı her kuruşu biriktirdi ve sonunda 1988 yılında hayalini gerçeğe dönüştürdü. Aysel Gürel, Timur Selçuk ve Barış Manço gibi müzik dünyasının duayenlerinden destek alarak ilk solo albümünü çıkardı. Albümde yer alan Kara Sevda şarkısı ve oluşturduğu güçlü sahne imajı Ayşegül Aldinç'i müzik piyasasında bir anda parlayan bir yıldız haline getirdi. Barış Manço'nun kariyerindeki yeri ise çok özeldi. Onunla olan müzikal birliktelikleri güçlü bağlarla örülmüştü.
Hatta öyle ki Barış Manço'nun 3 şarkısını verdiği tek isim Ayşegül Aldinç'ti. Ancak bu müzikal birliktelik zaman zaman sert tartışmalara ve duygulara da sahne oldu. Al Beni şarkısının klip çekiminden sonra Barış Manço ile aralarında geçen diyalog, Ayşegül Aldinç'in unutamadığı anılardan biri haline geldi. Klip bittikten sonra Barış Manço nasıl olmuş diye sordu. İyi güzel deyince birden hönkürdü Barış. Sen nankör bir kadınsın. Senin yerinde olmak isteyen kimler var biliyor musun? Bu mudur yani tepkin diye çıkıştı. O kadar çok utandım ki sarıldım boynuna. Bu azim ve tutku onu sadece Türkiye sınırları içinde değil dünyada da sahneye taşıdı. 1985 ile 1998 yılları arasında Avrupa'nın birçok bölgesinde, Sovyetler Birliği'nde, Amerika'da, Çin'de ve Orta Doğu ülkelerinde konserler verdi. İstek Vakfı ve Kıbrıs Gazeteciler Derneği tarafından yılın en iyi kadın şarkıcısı ödülüne layık görüldü. Sanat yolculuğu sinema alanında da başarılarla devam etti. 1994 yılında yönetmenlik koltuğunda Osman Sınav'ın oturduğu Gerilla filminde canlandırdığı rolle Adana Altın Koza Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı. Müzik ve sinemada aynı anda başarıyı yakalamak her zaman kolay değildir. Ancak Ayşegül Aldinç bunu zarafetle başardı. Aşk hayatında ise Mehmet Teoman ile yaptığı kısa süreli evlilikten sonra uzun soluklu bir ilişkiye yelken açtı. Bu kez kalbinin sahibi Orhan Topçuoğlu'ydu. Ancak yıllar süren bu ilişki hiç beklenmedik bir gelişmeyle son buldu. İddialara göre Ayşegül Aldinç'in çektiği son klipte esas olan olarak Beyazıt Öztürk'ü oynatması Orhan Topçuoğlu'nu rahatsız etmişti. Bu rahatsızlık ilişkiyi bitirme noktasına getirdi ve Ayşegül Aldinç Topçuoğlu'nun bu kararına olumlu yanıt verdi. Ayrılığın ardından Ayşegül Aldinç'in hayatına İlhan Gencer girdi. Bu ilişki kısa süreli bir flörtle sınırlı kalsa da sonrasında İlhan Gencer'in Nilgün Belgün ile evlenmesi gündem oldu. Ayşegül Aldinç bu ilişkiyi yıllar sonra şöyle anlatmıştı. Son derece masum bir flört. Zaten o kadar masum ki adı üzerinde flört. O zamanlar öyle. Nilgün de o arada evlenip ayrılmış. Benim daha gözüm açılmamış. Sığırcık yavrusu gibi bir baktım ki adam Nilgün'e uçtu gitti. Resmen elimden aldı. Zamana meydan okuyan güzelliğiyle hala Türkiye'nin en alımlı kadınları arasında gösterilen Ayşegül Aldinç sadece sesiyle değil oyunculuğuyla da izleyiciyi etkilemeye devam etti. Son olarak 2011 yılında ekranlara gelen Pis Yedili dizisinde rol aldı. Eğlenceli yapısıyla hafızalara kazınan dizinin seti Ayşegül Aldinç için adeta bir gençlik iksiri gibiydi. Hayatı boyunca tutkularıyla hareket eden Ayşegül Aldinç, aşkı da aynı tutkuyla yaşamayı seçti. Yıllar geçse de hem fiziksel güzelliğiyle hem de kariyeriyle hayranlık uyandıran sanatçı zaman zaman genç kuşaklarında ilgisini çekiyor. Ayşe Arman'ın "Sana hayran genç bir erkek kuşak var. Bu sana ne hissettiriyor?" sorusuna verdiği cevap oldukça içtendi.
İyi hissettiriyor. Tamam, güzel ve hoş görünmek insanın ilk dikkatini çeken şey. Ama hani derler ya, güzelliğinle karşılanır, fikirlerinle uğurlanırsın diye. Ben de öyle düşünüyorum. Kendimle ilgili akılda kalanın da ne matrak ne tatlı kadın olmasını isterim. Yaş farkını mesele etmeyen Ayşegül Aldinç, genç sevgilileri olduğunu da açık yüreklilikle dile getiriyordu. Ona göre gençlik sadece yaşla değil, enerjiyle ilgili bir şeydi. Hatta bir röportajında "Benim niye genç arkadaşlarım olmasın? Gençler bana iyi geliyor" demişti. Ancak aşk hayatı ne kadar renkli olursa olsun Ayşegül Aldinç'in en zorlu eleştirmeni annesi olmuştu. Röportajında bu konudaki esprili yakınmasını da paylaşmaktan çekinmiyordu. Bugüne kadar hayatıma giren hiçbir erkeğe çok bayılmadım. Yanar yanar ona yanarım. Anneme bir türlü adam beğendiremedik. Ayşegül Aldinç'in hayatının şekillenmesinde sadece kabul ettikleri değil, reddettikleri de önemli rol oynamış. Sanatçı bu durumu şöyle özetlemişti. Beni ben yapan kabul etmediklerim oldu. Kabul ettiklerim de beni ben yaptı şüphesiz ama redler daha riskli ve daha zor. Bir takım paraları reddetmek mesela, bir takım projeleri reddetmek. Onların tamamını ya da makul olan bir kısmını kabul etsem daha çok param olurdu. Ama ben aynı kadın olmazdım. Yaşıtlarıyla sık sık kıyaslanması ise onun en fazla karşılaştığı durumlardan biri. Özellikle Ajda Pekkan ve Nebahat Çehre gibi ikonlarla karşılaştırılan Ayşegül Aldinç bu konuyla alakalı şunları söylüyor. Tamam, belli bir yaşa gelince herkes aynı yaşta gibi algılanıyor. Bunu anlıyorum. Ayrıca ikisini de çok severim. Saygım büyük. İkisi de kendi yaşlarının güzeli. Böyle söyleyince ayıp oluyor belki ama ben onlardan daha gencim. Saçma ama insan ister istemez böyle bir savunmaya geçiyor. Oysa hepimiz aynı yaşta algılansak ne olur? Ayşegül Aldinç müzik kariyerinin son dönemlerinde genç ve yenilikçi sanatçılarla yaptığı çalışmalarla farklı jenerasyonlarla da bağ kurdu. Bugüne dek 11 televizyon dizisi, 10 sinema filmi, 5 single ve 6 albümle sanat hayatında kalıcı bir iz bıraktı. Ve Ayşegül Aldinç'in kariyerine bir göz attık. Onun müzikle başladığı yolculuk, oyunculuğa adım atarak birçok önemli projeye imza atması, Türk sanat hayatında iz bırakan nadir isimlerden biri olmasına yol açtı. Onun müziği, oyunculuğu ve tavrı bizlere çok şey öğretiyor. Peki siz Ayşegül Aldinç hakkında ne düşünüyorsunuz? En sevdiğiniz şarkısı ya da rolü hangisi? Yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.